Penta attım. Diggie ile penta. Bez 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 bez. Devam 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 devam. Bunu da kestik kestik kestik.
Tamam abi.
Sapık 31 online lan. İkinci penta, üçüncü penta.
Murat Dursun.
Murat Dursun bu diyorlar abi. Tanıdılar. Kaçın. Tanıdılar.
Kaçın.
Selamünaleyküm beyler. Ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapak abi, oynuyoruz.
Oğlum bizde yalan yok. Murat Dursunsak Murat Dursunuzdur.
Yaz bunu, güzel lafı.
Doktora yardım oğlum bak. Nikime okuyor musun? Nikime bak. Nikime bak. Çabuk nikime bak.
Kişiyiz. Tabii izleyip de abone olmayan çocuklar var. Onlara hiç
Anne seni kurtardım, rahat ol.
Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Hep bir Mobile Legends hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine manyak bir içerikle karşınızdayım. Ormancı diggie yapıyoruz. Bu nasıl bir içerik ama biz niye bunu yapıyoruz?
Lan manyak!
Gerçekten oyunun en sapık ormancısından bir tanesidir arkadaşlar.
Yavaş oluyor.
Arkadaşlar bakın ben ormancıyım. Bana burada yardım yok. Bana burada yardım yok.
Abi, yardım
Beni niye izliyorsunuz? Beni bir dakika niye izliyorsunuz abi? Ormancı diggie olamaz mı? Çabuk yardım. Çabuk bakayım.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Ben çekeceğim, sen çarp at.
Beyin bedava.
Diggie Rafael. Kendime bir an seslendim. Mal mısın Murat?
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Efe yine çekiyorsun.
İşimiz abi.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Efe peki çekmek paralı olsaydı yine çeker miydin?
Kredi çeker gene.
Taktiği izleyin.
Abi yapış yapış.
abi,
20 gidiyorum.
Yapış ama orada kaldı, bir şey olmaz. Yattı bu, yattı yattı.
Ne ayaksın birader sen?
AD'yim lan ben. Yataş. Oha! Beyler dakika bir ben kill aldım.
Güzel.
Aa salmamanız lazım beyler, çok ayıp. Çok ayıp.
Ayıp oldu abi.
Efe. Yapış buna, yapış buna. Bu da öldü.
İbneler beni kesecekmiş. Salaklara bak hele. Vay aç göz.
Vur abi.
İşte şimdi sıçtınız. Abi kesmem yok mu onu?
Bir şekilde öldürmen yok mu?
Ananas. Taktiği izleyin. Vallahi bak şu taktiği izleyin.
Allah ölecek.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Çözemedim mevzuyu, çözemedim.
Sen ölmüş olmayasın.
Yavrum sen sapık mısın?
Haha.
Sapık.
Kanka beni buradan kurtar. Beni buradan kurtar.
Koruyorum seni.
Kanka kurtar. Çarp attım. Oş.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Kanka bir şey yap. Ulti multi at. Efe beni buradan kurtarırsan sana 100.000 elmas.
Kim hayat?
Ben değil abi, seni kimse kurtaramaz.
Aga be. Ben de eğer ormanlara dönersen sana 500 elmas oyun sonu.
Karaktersizsiniz oğlum.
Abi ben size hiçbir şey demiyorum.
Bebeğim beni neden terk edeceksin?
Elması duyunca nasıl çıldırdılar. Kaç. Kanka kurtardım seni, kaç.
<laughs> Başaramadık abi.
Kurtardım.
Tamam yapıştım ben buna. Vur şuna. Oy oğlum bunlar çok tryhard oynuyor.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Abi herkesin çektiği kendine.
Arkadaşlar yardım.
<laughs>
Huhu. Ben bu takımın ormancısıyım beyler.
Merhabalar.
Avradını. Tamam skor aldım.
Verin lan yat aşağı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ondan da asist alacağım. O an onu da kestim. Vur. Çarp atabiliyor mu?
Dayı çok vuruyor.
Dur, o skoru ben alacağım.
Kes abi.
Ecivici okey yapıyor.
Ana bacı vokke. Vokke.
Bunaldım ama ha.
Abi çok güzel, çok güzel. Yapış.
Arkadaşlar lütfen zurnu yerine sokalım. Ayıp denen bir şey var.
Öldü. Oğlum ormancıdaki Word bu arada ha. Senin işte sapık çarımı buldum. Yürek yemiş bu. Bu yürek yemiş.
O tipe yakışıyor mu lan hiç?
Yapış buna, yürek yemiş. Yürek yürek yüreğin dibini yemiş. Benimkini de yer misin peki?
Akşam sensiz geçmez Dilara sabah.
Ay.
Ayıp denen bir şey var. Bir sakin olun da iki muhabbet edelim be kardeşim ya.
Kanser oldu adam. Neyiz biz?
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Abi adam oyunu sildi şu an. <laughs>
Hayır hayır. Çalacaktı çalacaktı çalacaktı. Devam et devam et devam. Bu da öldü. Öldü bu. AD'yim oğlum. Sapığım bak.
Kimi çekeyim abi? Kimi çekeyim?
Kaçamaz kaçamaz kaçamaz.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Kaçamaz. Yapış yapış. Şuradan çok güzel bir fiske. Çok güzel. Kill bende kaldı.
Helal
Helal. Saatli bomba uçuyor kene. Buraya
20 gidiyorum.
Tekrardan bir analiz masasıyla beraberiz. Şöyle bir ekrana baktığımızda Franco'muz var arkadaşlar. Burada Uranüs'e ulti atmak için yaklaşıyor ama ultisini atamıyor. Ardından ikinci pozisyonda Uranüs konum değiştiriyor. Ama burada şöyle bir açıyla beraber hook'u gönderiyor ama Uranüs buradan buraya gideceğini düşünüyor. Şöyle bir baktığımızda bu düzgün bir doğru 180 derece açıyla beraber gidiyor. Okey, problem yok ama buradan Uranüs'le beraber Franco'nun arasında böyle 180 derece karşı bir açı yaptığımızda bir üçgen çıkıyor. Ama siz bu videoya hala like atmadınız. Günlük borç dozumuzu da aldığımıza göre videoya like atıp abone olmayı da unutmazsınız. Çok fazlasıyla sevinirim.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Tuttum onu. Tuttum. Buraya vursana. Devam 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 devam. Eski sevgilim yine geldi.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Dayı slow'dan çıkamıyor adamlar. <laughs>
Sapık gibi çar abi. Bu üçlü çok güçlü. Neyde güçlü olduğunu siz biliyorsunuz.
Lan oğlum belediye izliyor, belediye.
Ben tanklarım dayıcım. Sal var mı?
Mükemmel bir tanklama yöntemi. Buff'ı dışarı çıkarmak.
Dayı ikimize de vurmasın işte da.
Çok taktikler.
Mantık.
Bu yasaklı taktik orospu.
Verdim hızı, verdim hızı, verdim.
Yapış.
Yapıştım buna. Bu gidemez.
Uf of hasara bak, hasara gel, hasara gel, hasara gel. Hasara gel.
Dayı bir tık ölmüş olabiliriz.
Dayı Efe bir şey yap. Efe! Beni buradan kurtarsan 10 numara olurdu da. Beni
Ağlama hadi oyna.
çektiler attılar Efe dediği zaman beni pezevenklerin elinden alman lazımdı.
Oluyorsun ha.
Aa, gel gel gel. Doğdum doğdum doğdum. Efe beni burada bırakma. Efe Efe Efe. Efe beni al.
Sen abi.
Kanka Allah seni bildiği gibi yapsın.
Abi hiçbir şeyim yok.
Ulti multi at abi.
Dayı cam bastım.
Ay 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 ama W3 gelecek.
Dayı kurtardım seni.
Sen var ya, sen şeytansın oğlum. Bu parmağı götüne sok. Onun limitini var diye düşündüm.
Onun limitini var diye düşündüm.
Yine mükemmel cümle kurma yeteneğimi kullandım.
Matematik hocanı
Abi çık.
Ne çık oğlum, oyna.
Dayı vurdum stun'ı.
Oyna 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 oyna.
Hayallerimle oynadın orada.
Hayır. Hayır.
Fuck.
Hayır.
Çok samimi arkadaşım olsan da sana küfür edeceğim.
Ya işte öyle göt gibi kalırsın.
Abi hesaplama yapsana. Güzel bir kanca atacağım. Adamın gideceği yere.
5, 3, 7, 8, 10, 12, 11, 10.
Matematik hocanı
İzle abi bak şimdi. Önce iki base atıyoruz önünde.
Evet.
Attık mı? Bak şöyle atıp şöyle.
MS'in çıkmıştır kankam senin.
Delay.
O MS'tir o.
Delay delay.
Sen yanlış yapmadın.
Oğlum çok vuruyorum. Devam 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 devam. Oy hasara bak.
Çektim.
Çok güzel vuruyorum. Oy! Devam. Penta. Penta burada adam.
Penta.
Burada burada burada. Kaçamaz kaçamaz. Kaçamaz. Kaçamaz salama. Sağ penta gel mitte. Mitte. Go go go. Tuttum tuttum tuttum. Kaçamaz sal. Penta attım.
Aa!
Diggie ile penta. Bez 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 bez.
Abi bir tane daha attırayım mı bir?
Devam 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 devam. Bunu da kestik kestik kestik.
Devam abi.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Sapık 31 online lan. İkinci penta. Üçüncü penta. Nerede adam kesti?
Bende kaldı.
Çek. Çek. Penta mı? Yok abi.
Bende kaldı abi.
Muazzam video şu anda. Video bok gibi gidiyordu ama bir anda. Bak şimdi o Cloud alacağını zannediyor ama baba oyununa oyuna bakalım. Devam et, devam et, devam et. Yiyip bitirmem var.
Ha, penta penta.
Yapış. Yok sanki penta.
Çaldılar abi.
Tuttum bunu. Tutan kaçamaz, kaçamaz.
Ben de verdim slow'u.
Kaçamaz.
Kaçaman kurtulaman abi.
Kaçaman kurtulaman Diggie polisinden.
Abi çektim.
Oğlum o adamı öldüremedik, benim içim yandı. Gel abi geri çık, geri çık, geri çık, o kadar kastık.
Abi, abi bitiyor.
Geri çık, bitme bitme, çok kastım. Bütün itemlerim tam. Bütün itemlerim tam, çık. Uzi çık Uzi.
Abi Uzi adamı dürtüyor kesmesin milyonları. Bir tane daha penta atman yok mu abi?
AD Diggie ile Penta Challenge.
Abi fight çıkacak burada gel. Burada kan çık, burada bir şeyler olacak gel.
Bekle dur. Beyler eğleniyor muyuz? Neyse beyler öpüyorum sizi. Bir selam vereyim dedim. Ay ay ay, hasarı kes. Öldü bu da. Geri çekil, geri çekil, geri. Oğlum eritiyorum, eritiyorum kaşar gibi. Tamam geri çık, geri çık, adamlar kesin, adamlar kesin. Oyun bitecek, oyun bitecek, oyun bitecek, oyun bitecek. Oyun bitecek, oyun bitecek. Geri çekil, geri çekil, geri.
Hemen daha video biterse oyun biter.
Tamam. Video biterse oyun biter. Zaten oyun biterse video bitmiş olmuyor mu Efe? O kaçamaz, kaçamaz. Kaçamaz. Dur ben öldürdüm onu Efe'cim, hiç sıkıntı yapma. Hiç sıkıntı yapma. Devam, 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 devam. Double kill, double kill.
Devam abi.
Oyun bitecek.
Çekeceğim abi, çekeceğim.
Çek, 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 çek. Base'deki adamı. Base'deki adamı. Base'deki adamı. Base'deki adamı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün.
<laughs> Beyler orada ufak bir base'in vurma problemi oldu da.
Bitmiş şu kule altına.
Oğlum bu oyunu kaybedersek çok üzülürüm ha.
Sen kahin misin?
Kanka bu kaçabileceğini zannediyor. Kaçaman ama kurtulaman. Yapış.
Gel abi, base'den çekeyim abi.
Yapış.
Gel abi. Gelme abi, boş ver.
Kanka kanka kanka. Kanka kuleye vursana, çok vurmaya başladılar. Bitirelim oyunu. Ben bu tarz şey hikayelerin sonlarını biliyorum. Yanan biz olacağız.
Evet. Yanan olduk bile hatta.
Oynasana oynasana. Bunu.
<laughs> Abi,
<laughs> Çok iyi.
abi fight aldık aldık bu arada.
Oyna bitirelim.
Lord geliyor Lord.
Ha, Lord'u 3 saniye diye eriteceğiz. Oyna. Oyna.
Gel abi. Brody'yi çekeyim o zaman.
Oy Brody'yi çekeyim dedi.
Gel abi.
Brody'yi çekti. Alfa. Bu çocuk alfa. Devam et, devam et. Bu da ölür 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 ölür. Hasara bak, hasara bak, hasara bak.
Gel abi. Uranüs'ü çekeceğim bak, önceden söylüyorum. Gel. Gel abi.
Tamam oyna oyna oyna. Hareket hızı verdim. Of oy, o skill'in patlaması gördün mü? Beyler Lord aşağıdan gidiyor, bitirmemiz lazım. Tamam bu kaçaman kurtulamadı.
Verdim slow'u.
Kaçamadı kurtulamadı. Devam devam. Oy! Süperiz. Aa beyler bunu öldüm ben galiba. Osuruyorum. Pıs. Ay abi muazzam bir videoydu. Gerçekten muazzam bir videoydu. Diggie, AD Diggie ile penta atmadık da demeyiz. Gerçekten ben çok keyif aldım. Sizce nasıldı beyler?
Abi hayatımda gördüğüm en iyi diggie oyuncusun bu arada, bak ben spor konusunda şaka yapmam.
Eyvallah. Eyvallah.
Yalan söylemem.
Eyvallah.
En iyisisin abi.
Eyvallah. Evet abi umarım keyif almışsınızdır. Ufak da suratınızda bir tebessüm oluşturabildiysek ne mutlu bize. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Siz olmayınca gerçekten o YouTube'daki abonelikler ücretsiz abi, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.